Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF T V elli sekiz kanalına hoş geldiniz. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Maçı açmak durumunda kaldım. <laughs> O yüzden biraz geç kaldım, kusura bakmayın. E, zaten maç da var. <clears throat> Herkesin maçı izleyecektir. Metin gelmiş. Metin'i de alalım sahneye. Fazla da onu oyalamayayım. Metin'cim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Eşref. Herkese hayırlı akşamlar. Sen nasılsın, iyisin?
Seni gördüm daha iyi oldum kanki ya. Seni de maç saatine denk geldi.
Ya
Kusura bakma ama hızlı hızlı bitsin diye uğraşıyorum ama inşallah yetişeceğiz.
kimin maçı var? Ben pek biraz uzağım şeyden.
O zaman hiç önemli değil abi. Galatasaray maçı var. Biz İzmir'imize bakalım.
He,
İzmir on koşulu yine zor program.
evet, evet.
Sen yine ilk dört koşuyu hızlı geçebilirsin. İkinci altı yani esas baz alabiliriz. Sen nasıl istersen yayın senindir. Ee, sevgili dostlar, Metin Ay'ın da diğer günlerdeki altı ganyan şablonları için bir WhatsApp grubu var.
Tamam Eşref.
beş yüz otuz altı iki yüz elli yedi altmış numarasına ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Kendisini X üzerinden de Metin Ay elli yedi yazarak takip edip soru görüşleri aktarabilirsiniz ve üyelikleri bekliyoruz. Sevgili Metin Ay'a diyerek e, İzmir programı da ekrana getireceğim. on koşu program. Nasıl buldun programı?
Evet Eşref, zor program. Ee, yani birkaç isim öne çıkıyor ama e, ben e, zor olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle ikinci altının son iki aya maşallah diyorum. Bakalım bir şeyler var ama yani e, başka köy dedim biliyorsun, Gökçeli köyündeydim. Wi-Fi çekiyor diye başka bir köye geldim.
Evet.
<laughs> Yani sırf hani yayında sorun olmasın diye. Bu emeklerimizin de boşa çıkmamasını diliyorum.
Allah razı olsun.
Ee, güzel de çalıştım ama hani belki sunumda hızlı hızlı aktaracağım.
İnşallah.
O yüzden ama e, verdiğim isimleri mutlaka e, es geçmeyin diyorum. E, altını çiziyorum bugünkü e, vereceğim altını oyunun.
Peki. Birinci altılı. Dörtlü altın ekür oldu. Meydan üç yaş şartları bin iki yüz çim yarışıyla başlayacağız dostlar. on bir isim var. Hadi bakalım, bol şanslar.
Evet Eşref, e, şimdi baktığımda e, güzel yarış bence bu maiden yarış. E, dört e, isim sunacağım ben burada ki özellikle bunlardan beş numaralı Şiro, Şiro Çayı'nın e, kum yarışlarından sonra çıktığı çim pistte e, başarılı bir yarış sergilediğini düşünüyorum. E, o üçüncülük bence bu grup için yeterli bir üçüncülük. E, iyi at olduğunu düşünüyorum. Yani bu gruba göre daha iyi at olduğunu düşünüyorum ki burada zaten ilk başlarda daha formda olup da sonradan formunu kaybedip son iki, son yarışlarıyla tekrar form tutmaya çabasında olan isimler var. E, Şiro Çayı'nın e, formunun çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve kazanmasını bekliyorum. Alternatif e, olarak sunuyorum, bank olarak sunuyorum. E, tabii ki e, sonrasında dört numaralı Rock Rock'la yedi numaralı Alateş, e, az önceki bahsettiğim durumdan e, ilk başta formda bir hayat, yarış hayatlarına başlayıp sonrasında formlarını kaybettiler.
Sesin gitti Metin'cim.
Şu an nasıl Eşref?
İyi. beşten sonra söylediğin isimleri duyamadık.
Yok, daha zaten söylemedim. Ee, bir saniye bakayım. Ses iyi mi?
Evet, iyi şu anda.
Tamam. E, dört numaralı Rock Truck ve e, yedi numaralı Alateş e, tekrar form tutma çabasında gördüğüm isimler. E, sonrasında değerlendiriyorum. Son olarak da on bir numaralı Mavi Düşün e, Mert Mırık'ın e, önceki e, bindiği isimdi ki son iki küründükten sonra tekrar Mert Mırık'a e, geldi Safkan. E, son üçüncülüğü, çim üçüncülüklerinin iyi olduğunu düşünüyorum. E, bu dört ismin değerli olduğunu ama Şiro Çayı'nın bir adım önde olduğunu gördüğüm yarış.
dört isimden aslında bir iki oldu.
beş, dört, yedi, on bir.
Şöyle sevgili dostlar, beş numara alternatif bankomuz, dört Rock Truck, yedi Alateş ve on bir, doğru mu?
Evet.
Peki. İkinci koşuya kendimizi attık. Şartlı üç üç yaşlı İngilizlerin iki bin çim yarışı var sevgili dostlar. Burada sekiz isim var efendim, buyurun.
Evet Eşref, e, altı numaralı Snow Show. Yani bu isim iki yarış gördü ki biri kum son e, bin dokuz yüzlük çim yarışında artık işareti verdi. E, gerçekten iyi, kaliteli bir isim olduğunu düşündüğüm bu ismin gördüğü yarışlarından sonra kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko olarak önereceğim. E, değerli biz bu at. Yarın içindeki itmanda o, Ozeren e, itmanında da son iki itmanında da gördüğüm isim. E, düzen de hazırlıkları var. Bu isim kazanabilir. Alternatif banko deneyelim. E, sonrasında rakip olarak dört numaralı Poor White'ın uzun yarışını çok beğendim. E, en sıkı rakibidir. E, bu iki at arasında gördüğüm yarış ama bir numaralı Theater'ın da zaman zaman bazı çıkış yarışları oluyor. Bir var bir yok yarışları yapan bu ismin yarın bir var yarışına çıkabileceğini düşündüğüm için son olarak da bir numaralı Theater diyeceğim.
Şimdi alternatif bankon
Evet, altı numara.
sonra dört ve bir mi?
Evet.
Benim internetim gidiyor galiba ya. altı numara alternatif banko değil mi?
Sen de zaten evet.
Tamam. altı numara alternatif banko. Rakip dörtte bir. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bir önceki yayında biraz problemliydi senin. Açtım ben de herhalde senden kaynaklı.
Evet, benden kaynaklı bir şey var. Ee...
Ben o zaman hızlı hızlı <laughs> geçeyim, tamam.
Yok, hızlı hızlı geçme. Bende bir şey olmaz da sen devam edersin düşersem. Ee, rakamları bir daha sorabilirim, o yüzden kusura bakma.
Tamam. O sıkıntı yok, hazırım ben ona.
Handikap on altı, dört ve yukarı aşağı Arapların bin dokuz yüz kum yarışına geldik. Burada da dokuz isim var Metin Beyciğim, buyurun.
Ee, evet Eşref, e, yine bir alternatif banko e, önerisi vereceğim ki bunlar da fix olarak değerlendirebileceğimiz isimler olduğunu düşünüyorum yarın. E, güzel isim bunlar. E, bir önceki yarıştaki söylediğim isimde. beş numaralı Adanalı Tay e, artık son çim yarışından sonra kuma dönüyor ki derece olarak da bence bu grupla baş edebilecek e, formu olduğunu düşünüyorum bu ismin. E, tekrar form bulduğunu, iki üç yarış önce de zaten sonlarda kazanacakken saptı, bariyerleri yıkmıştı. O yarışta çok iyi bir yarıştı. E, bence bariyer dibini kaybetmeyecektir. Bariyer dibi bu at için çok önemli. Dışarılarda kaldığı zaman yarışını yapamıyor. Yarın e, kolay gördüğüm grupta bu kiloyla bu atın kazanması lazım. E, altı numaralı, beş numaralı Adanalı Tay alternatif banko olarak değerlendirelim.
Sonrasında yine e, İzmir'e dönen Güneş Kral ki e, iyi isim. Bazen öyle bir yarış yapıyor ki bir üst grubu bile geçebilecek e, kapasiteye sahip bir isim. E, ilk rakip olarak e, Güneş Kral diyelim. E, sonrasında e, dört numaralı Coşkun Tay'ın da artık hani Nevzat Avcı günde formunu arttırdığını düşünüyorum. E, bir tempoyu yakalarsa ki virajdan sonra bir yarışı çalabilir. Yanına biraz sokmaz. E, dikkat edeceğiz bu isme de. E, son olarak da e, yedi numaralı Derya Dil'in de hani son elli kiloda kazandığını biliyorum bu ismi ki Güneş Kralı geçmişti. E, bu kiloyla bu ata da dikkat edebiliriz. E, ki virajda ona hamleleri olacak ama hepsine karşılık görebilir. Kilosu çok müsait. E, beş Taksim bir dört yedi olarak geçebiliriz Eşref.
Evet, beş alternatif banko, bir, dört, yedi de rakip noktasında önerdiği isimler oldu sevgili dostlar. Ve dördüncü koşuya geldiğimizde hala yedi plase ayağında olduğumuzu, ilk altıgen üzerinde de dördüncü ayak. Maiden üç yaş Arapların bin iki yüz çim yarışındayız. yedi ile on birinde ekür olduğu bu koşuda yine sevgili Metin'deyiz.
Evet Eşref, ben sesi ben kıstım bu sefer. E, traktör geçiyordu. Köydeyim biliyorsun, üst katta terastayım. Dışarısı açık havadayım.
Eksin be abi. Bayılırım yani.
Ha? Aynen öyle bir traktör geçiyor.
Bayılırım yani.
<laughs> Neyse ben geçiyorum. E, her, her şey geçebiliyor yani. E, şimdi Eşref, beşinci e, koş, dördüncü koşuya geldik. E, burada yine alternatif banko sunacağım ben. Yani bu isimde iki numaralı Baba Cengiz olacak ki yarış hayatına bu yarışla başlıyor. Diğer isimlerde pek böyle beğendiğim isimler olmadığını gördüğüm için e, ki bir sonraki meydanda da ilk defa koşan, yani yarın İzmir'de maiden yarışlarda e, ilk defa koşan atlar tehlikeli. E, ilk bunlardan karşıma çıkan iki numaralı Baba Cengiz ki yirmi Ocak doğumlu. Uzun zamandır hazırlıkları mevcut bu atın ki uzun işleri çok iyi, e, binişinde özellikle. Son iki yarışında da, son iki idmanında da tahta tutulduğunu düşünüyorum. Yani açık yarış yapmış at, isimler var bu anne kanatında bu ismi. İdmandan da iyi olduğuna göre Okan Gökçe'de şey Gökhan Gökçe'nin de tek yarışı olduğunu gördüğüm için ki ben e, bu jokeyimizin İzmir'de hani tek tük de olsa e, güçlü bir jokey binici olduğunu düşünüyorum. Baba Cengiz'in fit durumda ve bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko olarak e, öneriyorum. E, tek rakip e, olacağını düşünüyorum bunlarda. Onlar da son yarışında, yani ilk yarışında çıkıp ikincilik sergileyen Kalender Tay biraz içe kaçtı o yarışında. E, Kalender Tay'ın e, yarın daha iyi geleceğini düşündüğümden ki derecesi de gayet iyi. E, tek rakibim de dört numaralı Kalender Tay olacağını düşünüyorum.
Peki. Videosunu ekrana getirdim. iki numaraydı sevgili dostlar. Alternatif Banko rakipte dört olarak yazdık. Ve bu şekilde beşinci koşu ikinci altıgen detaylarına geçiyoruz. Saatler on sekizi gösterdiğinde Yamak bir, dişi şart üç ve dört yaş şaraplar. bin sekiz yüz çim yandık. <laughs> altı ile dokuzun ekürü oldu bu koşu detayları sizde.
<laughs> Yok.
Buyurun.
Evet Eşref, yani e, yarış yamak yarışı. Son yarışta Nevzat Avcı binmişti. E, yani burada başka bir yarış olsa Nevzat Avcı binerdi bu safkana. iki numaralı Büyük Kız. Yani baktığımda İzmir'de gör, yarış gördüğünü düşünüyorum ki o yarış bile çok iyi. Altıncılığı. E, çok da efor sarf etmeden bir yarış olduğunu sergiliyorum. Görüyorum. E, bu yarışta e, iki numaralı Büyük Kız için çok kolay rakipler olduğunu görüyorum. Yani iki numaralı Büyük Kız'ın bu atları geçmesi lazım. E, gördüğü yarıştan sonra ki apranti yarışı ki Mehdi Altın da zaten şu an İzmir'de yani formda binicilerden e, biri. E, apranti yarışı olduğu için bu yarışta bence ön plana çıkartmamız gerekiyor ki ben alternatif banko bile deneneceğini düşünüyorum. E, iki rakip sunacağım. E, çünkü o kadar çok güveniyorum ki Büyük Kız aslında. Yani iki şablon kurma açısından iki rakip e, sunacağım. E, ama ikinci altılıda da e, şablona göre bir başka hareket yapabilirim. Onu artık e, şu an kafa karıştırmayayım. E, bunlardan on bir numaralı Itır Çiçeği isimli safkan var burada. Yani bu Arap atımız bence e, Turan, yani Nuri Turan sahibi ki Hacı bakalım yanlış söylemeyelim. Binicisi de e, Hüseyin Turan. Yani daha Masum Turan'dı galiba. Yani Turan isimli ailenin atı olduğunu düşündüğüm bu isim bence bu grubu geçebilecek kapasiteye sahip yarışlar sergiledi. Yani Büyük Kız eksik koşarsa diğer isimlerden benim en beğendiğim isim burada çıkış yarışı yapabileceğini düşündüğüm on bir numaralı Itır Çiçeği'dir. elli beş kilosuyla bence ilk rakiptir iki numaralı Büyük Kız'a. Sonrasında yine on iki numaralı Özgülen Güzel'in de bence formunu çok hani bir tık dedim, iki tık üste çıkarttı. Bu atın sonlarda çok güçlü gelebileceğini ki anne Özgülen yani ses geldi mi? Çok geliyor mu? Hiç kapatmayayım sesi o traktör geçişleri.
Yok. Yok yok yok.
Tamam, tamam. on iki numaralı Özgülen Gül'ün de Emrullah Tepe ile Özgülen Güzel'in de çimde başarılı bir orijini, yani çimde de yapabilecek orijini olduğunu düşündüğümden kumdaki başarılı yarışlarından sonra burada da iyi koşacaktır. Formunu çünkü bir, iki kat yukarıya çıkarttığını düşündüğüm bu Arap atımız ikiden on, iki numara Büyük Kız'dan sonra on bir ve on iki olarak geçebileceğim bir yarış yaşıyor.
Peki iki alternatif banko sevgili dostlar. Büyük Kız on bir ve on ikide rakip diyerek altıncı koşuya geldik. Handikap on dört. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz çim yarışına. Toplamda on bir isim var Metinciğim. Haydi bakalım, bol şanslar.
Evet. E, Eşref, şimdi e, burada şimdi normalde kazanması gereken bir isim var. Eyvallah, yani eyvallah. Bir numara Night Jewel. Yani bir on bir için arasındaki son ilk yarış, son yarışında güle oynaya kazandı ki starttan çıktı. Hiç yanına bile sokmadı rakiplerini. Ama hani yarın e, burada öne sarkacak isimler olduğu için e, bir de dış start alıyor Night Jewel e, yarın ki ikiydi önceki startında. E, iki numara starttan çıkmıştı. on birinci starttan çıkıyor. Yani dışarıdan hızlı bir şekilde öne gelecek ama şimdi Hasköy Fırtınası da öne bir hamle yapacak. Yani normalde kafayı alıp giderse, viraj önde dönerse bir numara Night Jewel yanına at gelmez. Yani kazanması gereken bir isim. Ee, ama ben yarışın karışabileceğini düşündüğüm için e, Birinci altılıda üç altı isim önereceğim. Yani ikinci altılıdaki kurgumu tam şey yapamadığım için ben yine o altı ismi söyleyeyim. Ben zaten birinci altılıda bitmiş oluyor. İlk rakip olarak beş numara Red Sunset'ın, e, Kurterlerin Red Sunset'ın olacağını düşünüyorum ki Miri Bilgin e, faktörü de önemli. Bu atın son yarışını hiç kimse ölçü almasın. Bu grubu geçebilecek kısa mesafelerde güce sahip bir isim. Yarın etkili olmasını bekliyorum. E, sonrasında iki numaralı Tangünel'in e, kafayı almadı son yarışındaki bariyer dibinden bir anda aldığı liderliği e, gelen ataklarda karşılık verdi. Çok güçlü bir yarış sergiledi. Beklenen birinciliğini sonunda gerçekleştirdi. Bu formüle tekrar kazanabilir. Ee, yine e, baktığımda dört numaralı Hasköy Fırtınası'nda geçen yayında söylemiştik. Kafayı aldı, yanına bile sokmadı. Yapabilecek güce sahip bir, bir isim olduğunu söylemiştik. Bunu yine yapabilir. Ee, daha erken hamleyle yine yapabilir. Bunu o güç var bu hatta. Ee, sonrasında çizgi çekip yani bu yarışın e, karışırsa eğer sonlarda sprint atabilecek ve dinçlik yarışı sergileyeceğini düşünüyorum. Aradan gelen on numaralı Batman Bey'i e, ve üç numaralı Light the Lighting bile e, sonlarda güçlü gelebilir bu yarışta karışırsa ki bunlar en son hamlede tuttuğum isimler. Şablonda birinci altılıda olan ama ikinci altılıda yer vermeyeceğim. İkinci altılıda şablonu en son karar veririm Eşref. Ben anlatayım. Onu bir daha geçeriz hemen bir dakika üzerinden. Bir sonraki yarışa geçebiliriz böyle.
Tamam.
bir beş iki dört.
İlk bir beş iki dört çizgi çekip on ve üç, doğru mu?
E, yeri olan on ve üçü vermiyorum ama yeri olan baksınlar, hani baktığım yerim var. Ben at yazabilirim diyenler.
Evet, evet, evet.
Evet.
Dikkat olarak yazdım dostlar. bir beş iki dört şeklinde yedinci koşu attık kendimizi. Meydan üç yaş Arapların bin iki yüz çim yarışı. Haydi bakalım, bol şanslar.
Evet Eşref. Rüzgar çıktı da şimdi. Defter de gidiyor böyle. Tay yarışı ya, şimdi birkaç not almak zorunda kaldım o yarışa.
Hı.
Evet Eşref, şimdi yine ben dediğim gibi koşan atlar içerisinde isimleri pek beğenmediğim için yine ilk defa koşan atların da yani dikkat çekici olduğunu gördüğüm için yine bu iki isimle başlayacağım ki bunlardan özellikle üç numaralı Derbas diyeceğim. E, Derbas da yani Oğuz Ören e, kendi hazırladı bu ismi. Yani Maydanoz anne ki baba Kaysbert, e, Yener Sultan babadan Kaysbert olan bir hani iyi bir isim, Yener Sultan güçlü bir isim, kısa vade koşan bir isim. Ki hani baba Kaysbert'ten koparırsak atı kim tutar seni gibi bir çimde başarılı olan yine kısa vade bile koşabilen bir isim var. Yani ben bu atın orijin olarak da hazırlık olarak da ki çok düzenli hazırlıkları var. Yarın çok güzel bir yarış sergilemesini bekliyorum. Ayakları düz bassın tüm safkanların. Ee, ilk yarışına başarılı bir yarışta sergileyecektir. Ee, sonrasında yine rakip olarak gördüğüm yine ilk yarışına çıkan dört numaralı Fehimoğlu diyeceğim. Yani bu isim de çok düzenli idmanları ve hazırlıkları var. Bin işinde, özellikle bin işinde çok iyi gördüm bu ismi bin metrelik işinde. Serdar Afe gibi güçlü isim var ki Günüz bile, Günüz isimli bir safkan var eski safkanlar. O isim bile çimde kısa vade koşan isimler bunlar.
Yani bu ismin de çok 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 pişkin olduğu, hatta e, idman olarak Derbas'tan bile daha pişkin olduğunu düşündüğüm e, dört numaralı Fehimoğlu e, da e, bu iki isim benim için burada olmazsa olmazdır. E, ikili bile bitebilir bu isim. E, ya öyle gördüğüm bir yarış. E, sonrasında e, çizgi çekelim Eşref. E, burada bir isim var. sekiz numara Dilber Hatun. Yani kilosu çok müsait ki aradan geliyor. Bir dinçlik yarışı yapabilir eğer bir sorunlar halledilse. Kumdaki yarışındaki geçildiği isimler gerçekten bu grubu yani geçebilecek isimler. Yani baktığında idmanda da hazırlıkları mevcut. Kilosunun da müsait olmasıyla e, bu iki isimden çıkarsa yarış ilk önce gidecek adres sekiz numara Dilber Hatun olacak. E, son olarak da diğer koşan isimlerden sadece bir ismi beğendim. O da e, on numaralı Gürırmak olacak. E, Miri Bilgin Faktörü Kurtel e, sonuçta tayı olduğu için e, bu yarışın ben dört arası, dört at arasında geçmesini bekledim bir yarış. Ama ilk, ilk defa koşan iki isim çok önde.
Peki. Peki üç dört önceliğimiz, daha sonrasında da sekiz ve ona şans verdi sevgili dostlar. Sevgili Metin Ay. sekizinci koşuya geldiğimizde de kısa vade altı. üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz çim yarışında beş isim var Metin'cim. Buyurun sizdeyiz efendim.
Evet Eşref. <clears throat> Yani şimdi burada e, banko sunacağım. E, bin sekiz yüz metre çimlik yarışında e, artık kazanacak kıvama geldiğini düşündüm. Yani iki, son iki yarışında Miri Bilgin ile ki özellikle son yarışında bazı aksaklıklar yaşandığını düşündüğüm e, daha iyi yani birincilik yapabilecek bir yarıştı aslında. Ama tabii Prenses Ada da yerini çok iyi almıştı. Joker'in başarılı bir binişiyle kazanmıştı ama Jolene e, artık e, tırnaklarının ucuna geldi. Yarın e, rakip olarak gördüğüm Bay Şimşek'in ağır kilo olmasından kaynaklı yarın dört numaralı Jolene'nin bence kolay hani, kazanmasını beklediğim bir yarış diyelim. E, daha yüksek iddialı konuşmayayım. E, tam sanki Jolene için kurulmuş bir yarış. Artık ikinciliklerinden sonra Jolene yarın İzmir'de günün sekizinci koşusunu kazanan taraf olacaktır Eşref.
Peki banko geldi sevgili dostlar. O da Jalon. O da dört Muhammed Bir Bilgin idaresinde bankomuzu yazdık.
Evet, Jolene.
Azat var, ikili pek sormam ama düşündüğüm bir at var.
dört bir Eşref.
dört bir ikilisinde notunu aldık dostlar ve kendimizi dokuzuncu koşuya attık. dört Jalon bankosu dört bir ikilisini önerdi. Ve dokuzuncu koşu şart beş yarışa geldik. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz çim. Burada da on isim var efendim. Buyurun.
Eşref.
Efendim.
Yani bence İzmir'de yarın e, günün en zor koşusu bu ayak. Yani benim gördüğüm e, en zor koşu bu ayak. Kapatmamız gerekiyor. Ama tabii ki ben e, yani he?
Bakayım. Bakayım dedim ben de.
He, aynen. Gerçekten zor yarış. Çünkü hani şimdi Dilan Kız e, normalde ben son yarışında, hani son iki yarışında artık hani diyorum ya, yani geçen yayında da söylemiştim. İngiliz gibi koşuyor artık. Yani bu kafayı bir kaldırıyor maşallah, öyle bir arabası yok yani. Çok formda bu isim. Geziyor artık şehir şehir. <laughs> Yani İzmir'de yarın Dilan Kız e, Ama işte kafayı alma işinde yarın buraya, burada bir aksaklık olacağını düşünüyorum. Çünkü yarın Nevzat Avcı ile daha önceki yapmıştı bunu. E, son yarışlarında pek yapamıyor ama Aksuan, altı numaralı Aksuan yarın bence kafayı vermeyecek Dilan Kız'a. Yani ben e, özellikle bu yarışı seyretmek istiyorum. E, yarın e, bu yarışta Aksuan'ın liderliği alabileceğini düşünüyorum. E, bunun da Dilan Kız'ı bozabileceğini gördüğüm için yarışın karışacağına e, inanıyorum. Ama tabii Dilan Kız alırsa liderliği bence bu yarışı Dilan Kız kazanır. E, yine de iyi kat e, sunmak zorunda olduğumu hissediyorum bu formuyla. Yani hepimize e, resmen gider yaptı yani Dilan Kız. Maşallah diyelim.
Evet, Allah'ınıza gider.
Sonrasında e, ben yarış gördüğünü düşündüğüm ve sonlarda tabii önlerde bu kapışmaların beklediğini hayal ettiğim için e, günün sürprizini yapabilecek ismin ilk ismin on numaralı Yürek Star olmasını bekliyorum. E, gördüğü yarıştan sonra bu mesafede bu grubu her zaman geçebilecek güce sahip at olduğunu unutmayalım. E, biraz e, unutuldu bu at. E, tekrar yarın e, yani başarılı bir yarışta karşımıza çıkabilir. Sonrasında bir numaralı Akkubak aradan düzenli ve iyi çalışmalarla geliyor. Bence bu isim de sonlarda karışacak yarışta iyi bir yerden ki bariyer dibi özellikle bu isim seviyor. E, güçlü gelebilir. E, bu isme de dikkat etmemiz gerekiyor. dört numaralı Katı Zeynel. Mesela bu ismin altını çiziyorum. Şimdi Dilan Kız'ın yanında Katı Zeynel konuşuyoruz. Neden? Arap atı. Yani İngilizlerde <laughs> öyle pek olmaz da Arap atında olabilir yani. Şimdi Katı Zeynel e, de de böyle bir güç olduğunu düşünüyorum ki Arap atında son bin dokuz yüz uzundu galiba son yarışında bence sinyali verdi. Yani yarın günün İzmir'e bomba düşecek bir at varsa bence bu yarışta dört numaralı Katı Zeynel'dir. Sonlarda güçlü gelecektir bu isim. Çünkü formda. Onu son yarışında verdi bana işaretini. Özellikle altını çiziyorum. E son olarak da isim olarak söyleyeceğim. Sonrasında kapatacağım dediğim yarışta e, sekiz numaralı Rüzgar Barış. Tabii çizginin önüne almak zorunda olduğumuz isimdir ki virajdan sonra ilk hamleyi yaparsa bu isim de e, geçilmez. Yani güçlü ve e, orijinal olarak da baktığımda iyi at yani Rüzgar Barış. Bence bu beş at e, altın değerinde, sonrasında kapatılması gereken bir yarış yarışı.
iki, on, bir, dört.
E, iki, on, bir, dört. Evet. Evet.
Daha geniş kurgulara hepsi ayrımsız, hepsi notunu aldım dostlar. iki, on, bir, dört ve sekiz, beş isim. Daha sonra hepsi diyerek onuncu koşu attık kendimizi handikap on dört yaş İngilizlerin bin dört yüz kum yarışındayız.
Evet.
Burada da toplamda anama on yedi isim var. Bol şans.
Yani son iki ayak aslında girişte demiştim çok zor diye. Ben hani ilk önce o, o, o yarış geldiği için az önceki yarışa zor dedim. Günden zor yarış ama bana göre yine de o yarış da bu yarış tabii ki yani kara kale kolluk bir yarış diyelim hani. Kum yarışı olduğu için. Evet, Eşref. Son ayağı e, yani dört at, çizgi dört at sunacağım. Yani artık yeri olanlar e, bunu değerlendirebilir. E, bunlardan dokuz numaralı Last Storm'un e, son yarışında da önermiştim ben. Çok sürprizdi. E, dikkat edelim bu ata iyi koşacak diye. Dördüncülüğü de bence gayet iyi. Bu at e, ivmeli bir şekilde yukarı doğru gidiyor ki ilk yarışını İzmir kumunda kazanan bir isimden bahsediyoruz. E, tekrar kuma dönüyor ki başarılı bir yarışta yarın karşımıza çıkabilir. E, dokuz numara Last Tom e, bence ilk sıradan değerlendirilmeli. Sonrasında yine her an sürpriz yapabilecek on dört numara Slim Shady ki hayatının ilk yarışında bir yirmi sekiz içerisinde bin dört yüzde yarış sergiledikten sonra iki üç yarışta koştu bu isim. E, düzenli idmanda, yani çok hani düzenli olmasa bile hani idmanında gayet e, düzenli görüyorum aslına bakarsan ki elli kilosuyla e, Slim Shady yarın on dört numara Slim Shady çıkış yarışı yapacaktır. Dikkat edelim bu isme. E, sonrasında on numara Ramano ki Ezgi İzmir atı bu isim. E, tekrar bir form e, bulma e, bulma istiyor sahipleri. E, bu grup bunun kendisi için uygun. on numara Ramano'nun da e, güçlü, sonlarda güçlü olduğunu bildiğim için üçüncü sıraya aldım. E, sonrasında yine yarışları bu grupları bu grubu geçmesi için yeterli olan bir numara Drinking Master e, benim e, olmazsa olmaz dört ismim olacak. E, sonrasında çizgi çekip e, iki numaralı Ringo Ringo, e, on iki numaralı Smart Boss e, ve bu özellikle sekiz numaralı Makamaka'ya e, çim yarışlarından sonra iyi bir yarışta karşımıza çıkabilir. İyi at bu at. E, yani daha iyi olabilir bu isim. Altını çizerek söylüyorum. sekiz numaralı Makamaka ve yedi numara Kings Asgard diyeceğim. Sıralayabilirim istersen Eşref.
Yo, ben aldım. dokuz on dört, on ve bir, dört isim. Çizgi sonrası iki on iki, sekiz oldu.
sekiz yedi evet.
sekiz son sıradan da yedi oldu.
Evet Eşref, şimdi şeye geleyim ben hemen. E, bu ikinci altınlı şablonu ben tam hesaplayamadığım için hani söyledim ben azatlarda bıraktım birinci ikinci aya. Baktığımızda ne tutuyor ikinci altılı şablonu?
Tabelanda on at mı var?
Bir saniye.
<clears throat> üç altı yüz yapıyor eğer on at varsa.
İstersen sen nasıl?
üç altı yüz yapar.
Ha işte bir şeyi düşürmem gerektiğini biliyorum ikinci altılıda. Birinci altılı gayet normalde de e,
Tabelanın hepsi yapma gitsin. Boş ver ya. <laughs> Eğer var.
onla üçü yazma o üçüncü.
He?
Bu ikinci ayakta onla üçü yazma. Onları yazmamış halimi.
Zaten yok. Zaten yok. Yazamam.
Tamam o zaman, o zaman neyse sen bir yerde yani sonlara verdiğim şeyden şablonu daha düşürebilirsin.
dört. seksen, üç yüz yirmi, üç yüz desen dokuz yüz, üç bin altı yüzden fazla.
İşte he, onu diyorum ben. Yani şey yapalım. Bu dört üç verdim ya ilk defa koşan atlar.
Evet.
Oraya kalem kıralım. Yani biz yine dile getirdik.
dört üç bir.
Çünkü ben onları çok önde tutuyorum. Dile getirdik. sekizde onu hani artık olur yani. Dile getirdik ama hani şey olmasın. Benim şablonumda dört üç olsun. Hani çok büyük şablon vermek istemiyorum.
Tamam.
Ben düz çalıştığımı yazdığım için.
Tamam. Okey okey. En azından yorumun olmuş oldu. E, ikinci, üçüncü ayağa üç dört geçtim ben.
Yani. E, tabii sekiz aradan geliyor. Güçlü orijin. E, yani tamam ama bir yarış görsün bakalım yani artık söyledik yani biz.
Tamam. Peki. Bol şanslar, emeğine sağlık. İyi yayınlar Eşref'in. Kurban abim çok sağ ol. Kurban abim beş dakika sonra da Diyarbakır'ı anlatacağım. Hızlı şekilde anlatacağım. Transit maçın ikinci yarısına yetiştireceğim sizleri. Metin, teşekkür ederim. Metin'e de son sözleri verelim.
Evet Eşref, e, hayırlısıyla haftaya bakalım İstanbul'a dönüş olabilir. E, herkese hayırlı geceler.
İnşallah.
Yani bol şanslar diliyorum.
Daha sonra.
Sana da <laughs> iyi geceler diliyorum. Bol şanslar.
Eyvallah. Bizim işimiz bitmez. Devam abi, devam. Devam. Bu yayın sonrasında bekliyorum herkesi dostlar.
Evet.
Hoşça kalın, şansla kalın. <clears throat>